Mauro Icardi'nin Galatasaray'dan ayrılması, taraftarların kalbinde büyük bir etki yarattı. İstanbul'un kalbinde, Cimbom'un evinde, bu haberin yankıları hala hissediliyor. Peki, Icardi'nin transferinin arka planında neler yatıyor? Bu ayrılışın Galatasaray için anlamı oldukça derin. Öncelikle, Mauro Icardi, sadece bir futbolcu değil, Galatasaray'ı uluslararası arenada temsil eden bir simgeydi. Onun sahada yarattığı heyecan, attığı goller ve gösterdiği performans, taraftarları adeta büyülemişti. Ancak, son günlerde yaşanan olaylar, her şeyin bir anda değişmesine neden oldu. Icardi'nin Galatasaray'a katılması, geçtiğimiz sezonun en büyük bombalarından biriydi. Yıldız oyuncunun takıma katılmasıyla birlikte takımın performansı ciddi şekilde yükselmişti. Fakat o da ne yazık ki Galatasaray'ın kurtarıcısı olduğu kadar zaman zaman tartışmaların da merkezindeydi. Icardi'nin ayrılış nedenleri arasında yaşadığı sakatlıklar ve form düşüklüğü önemli bir yer tutuyor. Geçtiğimiz sezon sık sık sakatlıklarla boğuşması taraftarların gözünde onun imajını sarsmıştı. Ayrıca kulüp içindeki bazı tartışmalar ve takım dinamikleri üzerindeki olumsuz etkileri yönetimle olan ilişkisini de zayıflatmıştı. Bu durum Galatasaray yönetiminin Icardi ile yolları ayırma kararı almasına neden oldu. Taraftarlar bu ayrılışın sebebini anlamakta zorlanıyor. Bir yandan onun yeteneklerini ve sahadaki varlığını özleyecekler. Diğer yandan ise bazıları için bu ayrılık bir kurtuluş olarak görülüyor. Bir yük eksildi ifadesi bu ayrılığın altında yatan duyguları oldukça iyi özetliyor. Icardi'nin Galatasaray kariyerinin birçok yönü, taraftarların ruh hali üzerinde derin etkiler bıraktı. Takımın dinamikleri, onun durumuna bağlı olarak değişkenlik gösterdi. Bu ayrılış, Galatasaray'ın sezon sonundaki hedeflerini de etkileyecek gibi görünüyor. Icardi'nin takımdan ayrılması, taraftarların beklentilerini ve umutlarını yeniden şekillendirecek. Şimdi, bu durumun Galatasaray için ne anlama geldiği, önümüzdeki günlerde daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Icardi'nin ayrılmasıyla birlikte, Galatasaray'ın yeni bir döneme adım atacağını söylemek mümkün. Ancak taraftarların aklında büyük bir soru var: Icardi'nin yokluğu, takımın geleceğini nasıl etkileyecek? Bu sorunun yanıtı, yalnızca takımın performansıyla değil, aynı zamanda yeni transferlerle ve Okan Buruk'un stratejik kararlarıyla da şekillenecek. Şimdi, Okan Buruk'un bu durum karşısındaki bakış açısına göz atalım.
Onun stratejik düşünceleri, bu ayrılışın ardından Galatasaray'ın nasıl bir yol izleyeceği konusunda önemli ipuçları sunabilir. Cimbom'un geleceği, bu süreçte nasıl şekillenecek? Taraftarlar, bu soruların yanıtlarını merakla bekliyor. Icardi'nin ayrılığı, Galatasaray için bir dönüm noktası mı olacak, yoksa yeni bir başlangıcın habercisi mi? Bu sorular, Cimbom'un geleceğini şekillendirecek olan tartışmaların merkezinde yer alıyor. Okan Buruk'un, Mauro Icardi'nin Galatasaray'dan ayrılışı sonrası yaptığı açıklamalar, hem taraftarların hem de spor medyasının dikkatini çekti. Bir yük eksildi ifadesi, yalnızca bir futbolcunun ayrılışını değil, aynı zamanda takımın dinamiklerini ve atmosferini de yeniden şekillendirebilir. Buruk'un bu sözleri, Icardi'nin takıma kattıklarının yanı sıra, onunla birlikte gelen sorunların da altını çiziyor. Buruk, göreve geldiği günden beri Galatasaray'ın futbol felsefesini yeniden inşa etmeye çalışıyor. Takımın ruhunu yeniden canlandırmak ve geçmişte yaşanan olumsuzlukları geride bırakmak adına sürekli bir çaba içinde. Icardi'nin ayrılığı, bu çabanın bir parçası olarak görülebilir. Buruk, takımın içindeki bu baskıdan kurtulmanın, genç oyunculara daha fazla fırsat verme anlamında bir fırsat olduğunu düşünüyor olabilir. Bu bağlamda, Buruk'un bir yük eksildi ifadesi, taraftarların Icardi'nin ayrılışına karşı hissettikleri karmaşık duyguları da yansıtıyor. Galatasaray, uzun bir süre boyunca Icardi'nin üzerine inşa ettiği bir oyun planı ile sahaya çıktı. Ancak, bu durum bazı oyuncuların potansiyellerinin yeterince ortaya çıkmasına engel oldu. Okan Buruk, takımın dinamiklerini değiştirme çabasında, Icardi'nin ayrılışını bir fırsat olarak kullanmak istiyor. Bu sadece Icardi'nin sorumluluğunu ortadan kaldırmakla kalmayacak, aynı zamanda takımın genç yeteneklerine de daha fazla şans tanıyacak. Buruk'un açıklamaları, taraftarların Icardi sonrası dönemde yeni bir umut beslemelerine neden oluyor. Buruk'un bir yük eksildi ifadesi, taraftarları düşündüren bir başka boyutta taşıyor. Takım içinde oluşan gerginlikler, Icardi'nin varlığıyla daha da derinleşmiş olabilir. Onun ayrılması, diğer oyuncuların kendilerini daha rahat hissetmelerini sağlayabilir. Bu durum, Galatasaray'ın oyun yapısını ve motivasyonunu nasıl etkileyebileceği üzerine tartışmaların artmasına neden oldu. Taraftarlar, bu değişimin takıma nasıl yansıyacağını merakla bekliyor. Icardi'nin ayrılışı, takıma katılacak yeni isimler için de bir kapı aralıyor. Okan Buruk'un bu süreçte hangi isimlerle yola devam edeceği, Galatasaray'ın geleceği açısından belirleyici olacak. Taraftarlar, yeni transferler konusunda büyük bir merak içinde. Buruk, genç oyuncuların yanı sıra deneyimli isimlere de şans tanımayı planlıyor.
Hem takımın yapısını güçlendirecek, hem de yeni bir rekabet ortamı yaratacak. Buruk'un bu stratejisi, taraftarların Icardi sonrası dönemde nasıl bir Galatasaray izleyeceklerine dair umutlarını artırıyor. Bu noktada taraftarların ilgisini çekecek bir soru ortaya çıkıyor: Okan Buruk, Icardi sonrası Galatasaray'ı nasıl bir yola sokacak? Yıldız oyuncunun yokluğu, takımın performansını olumlu yönde mi yoksa olumsuz yönde mi etkileyecek? Galatasaray'ın bu yeni dönemde nasıl bir kimlik kazanacağı, tüm gözlerin Okan Buruk'un stratejilerine çevrilmesine neden oluyor. Taraftarlar, bu süreçte Buruk'un liderliğinde nasıl bir dönüşüm yaşayacaklarını heyecanla bekliyor. Mauro Icardi'nin Galatasaray kariyeri, hem başarılar hem de zorluklarla doluydu. Arjantinli golcü, Türk futboluna damgasını vuran bir isim olarak, transfer döneminin en çok konuşulan futbolcularından biri oldu. Taraftarlar, onun Galatasaray'a katılmasını büyük bir heyecanla karşıladı. Icardi, sahada sadece golleriyle değil, aynı zamanda takımın hücum dinamiklerine kattığı enerjiyle de dikkat çekti. Ancak, zaman zaman yaşadığı sakatlıklar ve form düşüklüğü, taraftarların beklentilerini karşılamakta zorluk yaşamasına neden oldu. Bu durum, onun Galatasaray'daki kariyerinin en kritik anlarını oluşturdu. Birçok taraftar, Icardi'nin attığı gollere hayranlık duysa da, saha dışındaki davranışları ve özel hayatıyla ilgili tartışmalar da gündemden düşmedi. Galatasaray, Icardi ile birlikte önemli maçlara çıkarak başarılar elde etti, ancak bu başarıların yanında bazı olumsuzluklar da yaşandı. Sonuç olarak, Icardi'nin Galatasaray kariyeri, başarı ve zorlukların iç içe geçtiği bir hikaye olarak hafızalarda kalacak. Onun ayrılışı, Galatasaray'ın bu dönemi nasıl değerlendireceği konusunda büyük bir merak uyandırıyor. Okan Buruk'un yeni stratejileri, takımın geleceği ve Icardi'nin yokluğunda hangi oyuncuların sahne alacağı, futbol severlerin dikkatle takip ettiği konular arasında. Icardi'nin Galatasaray'daki hatıraları, gelecekteki futbolcular için önemli dersler taşıyor. Kariyeri sadece başarılarla değil, aynı zamanda zorluklarla da dolu. Genç futbolcular, onun hikayesinden alacakları mesajlarla kariyerlerine yön verebilirler. Icardi'nin Galatasaray kariyerinin sonlanması, sadece bir oyuncunun kulüpten ayrılması değil, aynı zamanda tarihi bir dönüm noktası olarak da değerlendirilebilir. Bu ayrılığın ardından, Galatasaray'ın nasıl bir kimlik kazanacağı ve taraftarların tepkilerinin neler olacağı, önümüzdeki günlerde daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Taraftarlar, bu yeni dönemde neler bekliyor? Galatasaray, Icardi sonrası nasıl bir yol haritası çizecek? Mauro Icardi'nin transfer piyasasında yarattığı etki, Galatasaray için oldukça önemliydi. Onun kulübe katılması yalnızca saha içerisinde değil, aynı zamanda takımın ticari gelirleri açısından da büyük bir fırsat sundu. Ancak, şimdi, onun ayrılışıyla birlikte, bu durumun nasıl bir değişim yaratacağı üzerine tartışmalar devam ediyor. Icardi, Galatasaray'a katıldıktan sonra, hem performansı hem de popülaritesi ile büyük bir ilgi odağı haline gelmişti. Medyada sıkça yer alan haberler, onun yıldızının parlamasına ve kulübün uluslararası alanda daha fazla tanınmasına yardımcı oldu. Taraftarlar, onun yokluğunun yaratacağı boşluk hakkında endişeler yaşıyorlar. Bu durum, Galatasaray'ın transfer piyasasında nasıl bir strateji izleyeceği konusunda büyük bir merak uyandırıyor. Okan Buruk'un, bu süreçte hangi oyuncuları transfer edeceği ve takımın dinamiklerini nasıl yeniden oluşturacağı, herkesin gündeminde. Yeni bir forvet arayışı içinde olacakları kesin. Peki, bu yeni transferlerin takıma katılması, Galatasaray'ı nasıl etkileyecek? Özellikle, Icardi'nin yokluğunun Galatasaray'ın oyun stilinde yaratacağı değişim de dikkat eder. Oyun yapısının nasıl şekilleneceği, takımın diğer oyuncularının da performansını etkileyecek. Galatasaray, Icardi'nin ayrılığı sonrası genç yetenekleri mi değerlendirecek yoksa tecrübeli isimlere mi yönelecek? Bu noktada, Icardi'nin Galatasaray'daki dönemi, yeni transferler için bir referans noktası olmalıdır. Geçmişteki deneyimlerden ders çıkararak, kulüp, gelecekte daha sağlam adımlar atabilir. Icardi'nin kariyeri, başarılar kadar zorluklarla da doluydu ve bu durum, yeni gelen oyuncular için önemli bir ders niteliği taşıyor. Onun ayrılışı, sadece bir futbolcunun kulüpten ayrılması değil, aynı zamanda Galatasaray'ın gelecekteki rotasını belirleyecek olayların başlangıcı olarak da görülmeli. Transfer piyasasında, Icardi'nin yarattığı etki sadece saha içi başarılarıyla sınırlı kalmadı. Onun varlığı, Galatasaray'ın marka değerini de yükseltti. Şimdi, bu değer kaybı nasıl telafi edilecek? Yeni transferlerin, Icardi'nin bıraktığı boşluğu doldurup dolduramayacağı büyük bir soru işareti. Futbol dünyasında her şeyin ne kadar hızlı değişebileceği bir kez daha gözler önüne serildi. Taraftarlar, yeni forvetin kim olacağı ve takımın nasıl bir oyun yapısına sahip olacağı konusunda merak içinde.
Okan Buruk'un stratejileri ve yeni transferler, Galatasaray'ın gelecekteki başarısını belirleyecek unsurlar arasında yer alıyor. Şimdi, gözler Okan Buruk'un stratejilerine ve yeni transferlere çevrildi. Galatasaray, bu süreçte nasıl bir yol haritası çizecek? Yeni hedefler neler olacak? Taraftarların bu konudaki düşünceleri, kulübün geleceği için büyük önem taşıyor. Icardi'nin ayrılığı sadece bir kayıp değil, aynı zamanda yeni bir başlangıç fırsatı olarak da değerlendirilebilir. Galatasaray, bu dönemi nasıl değerlendirecek? Bu sorular, futbol severlerin aklında dolaşırken, Galatasaray'ın geleceği için umut dolu bir tablo çizmek mümkün mü? Galatasaray'ın geleceği, Mauro Icardi'nin ayrılışı ile birlikte nasıl şekillenecek? Bu soru, taraftarların aklını kurcalıyor. Okan Buruk'un liderliğinde, Cimbom'un yeni bir döneme gireceği kesin. Icardi'nin gidişi, takımın kimliğini ve hedeflerini yeniden tanımlama fırsatı sunuyor. Bu süreç, hem teknik kadro hem de oyuncular için büyük bir sınav olacak. Öncelikle, Icardi'nin ayrılışının takıma etkisi tartışmasız büyük. Bu durum, takım içerisindeki dinamikleri değiştirecek ve yeni oyunculara kapı açacak. Okan Buruk'un bu süreçte nasıl bir strateji izleyeceği merak konusu. Icardi'nin gidişi, genç oyunculara şans tanımak için bir fırsat olarak görülebilir. Takımın genç yeteneklerinin parlaması, Galatasaray'ın geleceği için kritik bir öneme sahip. Bu bağlamda, önceki bölümlerde vurgulanan genç futbolcuların potansiyeli, Icardi sonrası dönemde daha da önem kazanıyor. Ayrıca, Icardi'nin yerine geçecek forvetin özellikleri de önem kazanıyor. Galatasaray taraftarları, yeni transferin, Icardi'nin sağladığı katkıyı karşılayacak nitelikte olmasını bekliyor. Bu transfer, sadece sayısal bir eksikliği doldurmakla kalmayacak, aynı zamanda takımın ruhunu da yeniden canlandıracak. Icardi'nin Galatasaray'daki döneminde yaşanan zorluklar ve başarılar, yeni gelecek oyuncular için önemli bir ders niteliği taşıyor. Son olarak, Galatasaray'ın yeni hedefleri ve bu hedeflere ulaşma yolunda atılacak adımlar, taraftarların ilgisini çeken bir diğer nokta. Okan Buruk'un hedefleri, sadece ligdeki başarılarla sınırlı kalmayacak. Avrupa sahnesinde de ses getirmek amacıyla, takımın kalitesini artırmak adına gerekli hamleler yapılacak. Bu bağlamda, Icardi'nin yokluğunda yeni bir Galatasaray yaratma çabası, taraftarlar için büyük bir heyecan kaynağı. Bu süreçte, sınırlı bütçelerle en iyi kararı vermek, Galatasaray'ın önünde büyük bir zorluk olarak duruyor. Ancak, bu durum aynı zamanda bir fırsat da sunuyor. Yeni yeteneklerin keşfedilmesi ve takımın geleceğe taşınması adına önemli bir dönüm noktası.
Okan Buruk'un bu fırsatları nasıl değerlendireceği, takımın geleceği açısından kritik bir öneme sahip. Taraftarlar, Icardi'nin yokluğunda yeni bir Galatasaray görmek için sabırsızlanıyor. Bu süreçte, yeni transferlerin nasıl bir etki yaratacağı ve takımın hedeflerine ulaşma yolunda neler yapacağı büyük bir merak konusu. Cimbom'un geleceği, bu yeni dönemde nasıl şekillenecek? İşte bu, hep birlikte göreceğimiz büyük bir soru işareti olarak kalıyor. Galatasaray taraftarları, bu yeni dönemde takımın nasıl bir kimlik kazanacağını ve hedeflerine ulaşma yolunda hangi adımları atacağını heyecanla bekliyor.